Salihli Ovası'nın zirai değerlerinden olan ve özellikle de Poyraz Damları Mahallesi'nde yetişen, ismini yetiştiği yerden alan, lezzeti, kokusu ve aromasıyla Ege bölgesinde marka haline gelen Poyraz karpuzunun hasadına başlandı.
Devam et, devam et, devam et. Devam et. Devam et.
Kaledibi mevkiinde yetişen ve kilosu 1 ila 1,5 liradan satılan karpuzlar Türkiye'nin dört bir yanına gönderilmeye başlandı. Poyraz Damları Mahallesi Kaledibi mevkiinde sezonun ilk karpuzunu hasat eden üreticileri tarlada ziyaret eden Salihli Ziraat Odası Başkanı Cem Yalvaç, üreticilere sezonun hayırlı olmasını dilerken karpuzun ilçenin zirai değerlerinden biri olduğunu vurguladı.
Aşağı yukarı 18 yıldır bu işin içerisindeyim. 18 yıldır üretim yapıyorum. Bu sene de Şubat'ın 20'sinden beri ektik. Bir virüs dalgası vesaire bu sene havalardan da kaynaklı. Biraz mahsullerde gecikme oldu. Normalde 90-95 günde hasatımıza gelen ürünler bu sene 120 günü buldu. Yani bugün hayırlısıyla başladık mahsule. Şu an Poyraz'ın kırılan ilk mahsulü. Bölge olarak biraz kırsal bölge olduğu için yapısı gereği daha erken getiriyor bu bölge. Önümüzdeki haftalarda hızlanarak devam edecek kırım. Bizim bölgemizin karpuzu Brix değeri tadı olarak diğer bölgelerden daha üstün. İç kalitesi, içinin yumuşaklığı, dayanıklılığı, raf ömrü olarak diğer bölgenin karpuzlarına toprak yapısı olarak daha farklı. O yüzden Balıkesir, Manisa, Uşak, Denizli, Isparta, Çanakkale ve İstanbul'da Poyraz karpuzu adıyla satılıyor. Yani kendine bir yer yetti bu piyasada. Adana gibi veya işte Antalya gibi bir piyasada küçücük bölgemizin küçücük Salihli Ovası, Poyraz Damları kasabası bu bölgede kendine yer etmeye başardı. Çok lezzetli bir karpuz. Biz bugün itibariyle başladık bu hasata. Bundan önce en büyük şikayetimiz bizim emek hırsızlığı. Adana, Antalya karpuzlarını vesaireleri Poyraz karpuzu adı altında satış yapıyorlar. O da Poyraz'ın ismini bir nevi de olsa kötülüyor. Yani bu saatten sonra daha yakın bölgelerimize şu an ama ilerleyen 3-5 günlük dönemde diğer illere de gönderimimiz başlar. Koronavirüsün en büyük ilaçlarından bir tanesi karpuz. İnternette vesairede araştırdığımıza göre bu karpuz koronavirüsün bir numaralı ilacıymış arkadaşlar.
20 Şubat'ta diktikleri karpuz fidelerinin hava olaylarından kaynaklı gecikmeli de olsa hasadına başladıklarını söyleyen 18 yıllık karpuz üreticisi Mehmet Aydınsa vatandaşları koronavirüs ve kansere karşı karpuz tüketmeye davet etti.
Salihli Ovamızın zirai değerlerinden olan karpuzumuz Poyraz Damları'nda hasata bugün başlandı. Aromasıyla, rengiyle, yeme şekli, tadıyla Salihli'deki pazarlarımızdan ziyade artık bundan sonra Türkiye her yerine göndererek raflarımızda bulacaktır. Salihli Ovamızda 3000 dekar karpuz yetiştirici yapılmaktadır. Bunun çok büyük bir bölümünü Poyraz karpuzu olan adı gibi Poyraz Damları'nda yetiştirilmektedir.
Biz çok iddialı bir şekilde söylüyorum ki Antalya her ne kadar ünlü de olsa biz Poyraz karpuzu olarak onlara rekabet içinde olacağız her zaman için.
Öte yandan Poyraz Damları Mahallesi'nde üretimi yapılan erkenci sürmeli cinsi kavun hasadına da başlandı ve kavunlar tezgahlardaki yerini aldı.
Bu sene 3 de olabilir, 3,5 de olabilir. Yılın kısmetine bağlı.
Aynen.
Tezgah.